Kafamda deli sorular bilmiyorum yani. Gerçekten hiçbir fikrim yok.
Lich King'de konuşuyor bu arada Kel'Thuzad. What is this?
İki pyrolu çılgın bir deste kullanıyor Freeze Mage'de. Freeze Mage'in hakkından ne gelir ya?
Ben gelirim.
Freeze Mage'in hakkından Freeze Mage gelir. Aa doğru lan. Ben onu öyle Freeze Mage'imsi bir şeyle savaşmaya çalışmıştım.
Şimdi Kel'Thuzad'ın da başları birazcık sıkacağım. Çünkü Paso Mini'ni çağıracak. Onları döveceğiz.
Obey the call of Kel'Thuzad.
Hadi biraz sen oyna.
Ne ben mi oynayayım? Aa hiç beceremem.
Ctrl Q yaptığımda şey atıyor. Fan of Knives atıyor. Ona gitme, ona gitme. Ortada dursan.
Gösterecektim ama çok güzel.
Ha göster. Tamam evet. Doğru.
Dibine gitmeyeyim istersen. Stealth'e falan bak.
Git git git. Dibine gidebilirsin sonra.
Emin misin?
Ha?
Bak giderim. Eteğinin altına girerim ben. Şekilli abimiz Kel'Thuzad. <laughs> Bu çok eğlenceli ya. Hearthstone'da çok tatlı konuşuyor. Ben çok seviyorum. Aha iskelet geldi öldü adamın eteğinin altında. Süper şey.
Onları çekiyor olabilir ya. Bence orada durma.
Ama öldü daha demin.
Onlardan güç alıyor olabilir yani.
Yalnız kaçmaya bak. Bence sen bunu almalısın. Aa Abomination gördüm. Unstoppable. Bak bana bırakırsan bunların hepsini agrolarım.
Oraya gitme. Orta, ortada dursan. Ortaya git. O yeşil bölgeye bırak şimdi falan.
Bence bence böyle bir şey yapma.
Tüt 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 tüt. <laughs> Enter'a basmıyor abi. Neyse biraz gelsinler ya. Ben de biraz
<laughs> Hayırdır ya. Yumurta. Aa!
neymiş? Kim olmuş?
Kendini doldursan bile işe yaramaz. Of Fatigue'den öldürdü. Ben hangi bir tane hero'yu Fatigue'den öldürdüm ya. Başka türlü ölmedi. Hatırlamıyorum şu an hangisi.
Kimi Fatih'te öldürmüşler? Sefira mı Fatih'te öldürmüş?
Hayır bir tane hero'yu Fatigue'den öldürüyorsun. Creep şey yapmış. Fatigue'den öldürmüş şeyi Safiron'u.
Ha,
<laughs> Çok iyi ya.
iyiymiş.
Ben başka bir hero'yu öyle yapmıştım. Başka türlü ölmedi Dana. Aa iyi. Creep'ten izlerim o zaman ya. Enter'e basıyorum bu arada.
Kel'Thuzad mı? Kel'Thuzad basıyor en turn'e ya. Böyle çok güçlü bir minion çıkartıyorsun. Tam saldıracaksın. That's enough, it's my turn diye şey yapıyor. Kendi end turn'üne basıyor senin. Oynayamıyorsun falan, kalıyorsun. Ondan sonra Hero Power değişiyor falan. Onda en iyi taktik yani e, kalkanını bitirdiği zaman Hero Power'ını değiştiriyor. Hero Power'ını sekiz manalık ne bir tane minyon'u çalmaydı galiba, değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum?
Hı hı hı. Evet doğru.
Ona çeviriyor yani en kısa zamanda bitirirsen sekiz manaya gelmeden ona Hero Power kullandırmazsın, bir şekilde bitirsin ama o da sıkıntı. Ben geçemedim ya. Ne var? Sapphiron var, Kel'Thuzad var, Maexxna var, bir de Thaddius var. Dört tanesini geçemedim. Geçsem güzel olacak.
Geçersin ya.
Kart arkalanı istiyorum ben ya. Şu an Legend kart arkalı gözümde sıfır yani, hiçbir şey yok. Metaymış bilmem neymiş, yok hepsi Miracle World'muş.
Ay.
Bizi oynayan Legend alıyor ya <laughs> falan diye bot bot konuş.
What?
Öyle bir serzeniş vardı.
Heh, Kel'Thuzad geldi.
Kel'Thuzad abi pardon merhaba. Keyif saksı. Kel'Thuzad'ın olayı ne?
E, Kel'Thuzad dediğim gibi Necromancer sonra Lich oluyor. Lich King'e yardımcı oluyor. Falan filan.
Peki bu quarter'ların olayı ne? Öyle sadece.
Yani evet. Düzenli olsun, güzel toplu olsun. Şöyle biraz toplayayım dedim ama galiba direkt vursam nasıl ölecek zaten. Tam bunu öldürmüş. Bunda da gerek olmadı. Bir şey olmadı.
Hmm. Oo, damn. Çok iyiymiş. Thaddeus'u kesmek için Fügen ve Stalagg kullanıyormuşsun.
Oo, güzelmiş. Mantıklı.
Çok iyi lan. Ben onu hiç düşünmedim.
Evet.
Güzel.
Böylece Naxxramas'ı da göstermiş oldum.
Pet vardı onu açmadım diyor.
Ha evet, pet vardı. Nerede o?
Hı. Giant Bone Spider. Valla gerçekten küçük manyaksın galiba ya.
Ya bu bildiğin örümcek minik bir şey.
Onun şey versiyonuymuş.
Çok çirkinmiş ya.
Düz versiyonuymuş.
Maexna gibi can canlı falan sandım. Bayağı örümcekmiş. Lote bilsen onu kullan. Lotep miydi?
Onun adı neydi ya? Fungal bir şey. Pandan da var.
Funfu.
Evet, şuradan bir, bir şeyimize dönelim, şehrimize. Arkadaşlar sanırım ben burada artık tamam diyeceğim. Saat üç olmuş. Ne dersin?
Oha evet.
Yani uykum da gelmeye başladı açıkçası. Ee, izlediğiniz için, geldiğiniz için teşekkürler. Başından beri olanlara da, sonradan gelenlere de. Pazar günü bir şey çıkmazsa yapacağım lore yayını. Daha böyle geniş, daha bilmiyorum nasıl bir şey yaparız. Dur bakalım.
Lol anlaşılmasın. Lol.
Lore, lore yayını yani.
Lor.
Lore yani WoW dünyası hakkında ya da işte Blizzard oyunları falan hakkında şeyler, işte konuları konuşacağız yani. Diyorum. Var mı senin diyeceğin bir şey?
Yo. Gecenin körüne kadar bizi izleyen herkese teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Süpermenler.
Teşekkürler.
Özellikle Epidemic <laughs> oynarken izleyenlere ben ekstra teşekkür etmek istiyorum.
Evet ya. Sana teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Güzel yayın için.
Ah canım her zaman.
Süre şey yapalım mı? O zaman görüşmek üzere.
İyi, ge- iyi geceler.
İyi akşamlar.
<laughs>
Ay kapatıp açacağım ben. Görüşmek üzere arkadaşlar.